Biz bugün Reha ile birlikte 80 binde Devr-i Alem Parkı'nı gezmeye geldik. 80 binde Devr-i Alem Parkı Konya'nın Meram ilçesinde. 80 bin metrekare üzerine kurulmuş olan bu park 2014 yılının 23 Nisan günü açılmış. Parkta 3 bölüm var. İlk bölüm Trex Parkı. Trex Parkı'nda dinozor maketleri var. Gerçek boyutlarında 50 adet dinozor maketi sizleri bekliyor. İkinci bölüm Pamuk Şeker Parkı. Pamuk Şeker Parkı'nda da çocukluğumuzun masallarını süsleyen masal kahramanları yer alıyor. Son bölümde de Cihan-ı Türk Parkı. Cihan-ı Türk Parkı'nda da 120 adet Türkiye'de ve dünyada yer alan Türk mimari eserlerinin minyatürleri var. Biz şimdi Reha ile beraber dolaşmaya gidiyoruz. Hazır mısın Reha'cığım? Siz de bizimle gelir misiniz? Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Yaklaşık 3 saattir 80 binde Devr-i Alem Parkı'nda dolaşıyoruz. Yorulduk ama bitirdiğimizi söyleyemem. Reha zaten yoruldu ve uyudu kaldı. Biz de bir mola vermek için buradaki kafeye geldik. Buradaki kafelerde yeme içme ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Size vermek istediğim bazı bilgiler var burasıyla ilgili. Pazartesi günleri kapalı. Giriş ücreti de yetişkinler için 7 lira, öğretmenler ve öğrenciler için 3 lira. Geldiğinizde buradan keyif alacağınızı, çocuklarınızın çok eğleneceğini söyleyebilirim. Şimdiden Konya'ya hoş geldiniz.